Merhabalar, ben Ahmet Küçükaçar. Şanlıurfa ili Halfeti ilçesi Argıl Çok Programlı Anadolu Lisesi Cool Waters takımı olarak aracımız sızdırmazlık, hareket kabiliyeti ve görev videosu için hazırdır. Kamera görüntümüz, hareket kumandamız ve aracımız. Aracımızı suya bırakalım. Aracımıza çıkan kabarcıklar boşluklardan ve motorlardan çıkan kabarcıklardır. Bu kabarcıklar yirmi saniye sonra bitecektir. Yönlere geçelim. İleri hareketimiz, geri hareketimiz, sola kay hareketimiz, sağa kay hareketimiz, sola dön hareketimiz, sağa dön hareketimiz, aşağı in hareketimiz, yukarı çık hareketimiz. Şimdi Dumlupınar görevine geçelim. Dumlupınar görevimiz başarılı. Aracımızı sudan çıkaralım. Son kez motorlarımızı bir kez çalıştıralım. Aracımızı durdurmak istiyorsak stop düğmesine basıp aracımızı durduruyoruz.